Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün altı Nisan Salı günü akşam yirmi kırk bir sularındayız. Altın kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öncelikle dün neler söylemiştik? Gramda düşüş trendi başlayabilir. dört yüz kırk dört T L'ler yeniden gelme ihtimali var demiştik. Ons altında ise yükseliş trendindeydik ancak düzeltme hareketinin içerisinde olduğumuzu anlatmıştık. Ve videonun sonunda da şu özetleri yazmıştık. Ons altında bin yedi yüz otuz dörtten sonra bin yedi yüz yirmi beş düzeltmesi geldi. Hatta bin yedi yüz yirmi birler de test edildi. Yarın yeniden bin yedi yüz yirmi birler test edilebilir. Ancak bin yedi yüz on sekiz üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder diye buraya yazmıştık. Gram altında ise bugün çok büyük ihtimal dört yüz elli üç seviyesinden bir düşüş trendi teyitlenecek şeklinde yazmıştık. Peki şimdi ons grafiğini açıyoruz. Ons grafiğini açtığımızda bugünkü harekete baktığımızda en düşük bin yedi yüz yirmi yedileri gördük arkadaşlar. Ben açıkçası bin yedi yüz yirmilere doğru bir hareket yeniden bekliyordum. En azından bin yedi yüz yirmi birlere kadar veya yirmi üçlere kadar arkadaşlar. Burada e, bu harekete baktığımda benim burada ons tarafında güçlenen bir hareket gözlemliyorum. Burada özellikle bin yedi yüz otuz dörtlerde otuz beşlerde bir bölge vardı. O bölgeden arkadaşlar bizim tekrar güçlendiğimizi görüyorum. Nasıl? Şuradan bizim bir tane tepe yapmıştık, sonra aşağı gelmiştik ve iki tane, iki tane dip noktasına erişmiştik. Ve dikkat ederseniz ikili dip formasyonu oluşuyor diye daha önce de konuşmuştuk. Ve burada da tepe noktasını buraya baz alırsak, şimdi yine şöyle bir çizgiyle birleştirirsek kabaca bu hale alıyor. E, hatta şuradaki bizim daha önceki dip noktasıyla da bunu eşleştirebiliriz. Dolayısıyla dikkat ettiyseniz bu kanal paralel bir kanala dönüşmek üzere gözüküyor ve neredeyse de bu kanalı tamamlamak üzere. Bakın şöyle üstten ve uzaktan baktığımızda paralel kanalı görebiliyorsunuz siz de. Hatta bizim de yine önceki trend dirençlerini ve desteklerini çizersek, bakın burası bizim üst direncimizde, alttan da paralelini çektiğimizde kabaca bu hali alıyordu. Ve eğer biz bin altı yüz yetmiş yedilerin altında bir e, kapanış yapsaydık o zaman daha alt noktalarda da bin altı yüz yirmilerin olduğunu söylemiştik ama bin altı yüz yetmiş yedilerde tutunmuştuk şimdilik diye sizlere bahsetmiştik. Ve sonrasında da şuradan gelen bir tane direncimiz vardı. O direnci gördüğünüz gibi arkadaşlar burada sert bir şekilde kırdık bin yedi yüz yirmilerden sonra e, hareketimiz hızlandı. E, şöyle biraz daha uzaktan gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi şuradaki direnci kırdı ve yukarı doğru hedefi ne derseniz arkadaşlar tabii ki hedefimiz bu bin yedi yüz elli beş ve bin yedi yüz elli arasında bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Ve dikkat ederseniz şuradan bir tane Fibonacci attığımızda karşımıza çıkan bölge Evet, bin yedi yüz kırk yedi kırk sekiz bölgesi ve neredeyse de bugün oraları test ettik. Ee, biliyorsunuz bin yedi yüz onlardan bir yükseliş hareketi başlamıştık. Bakın o noktadan sonra şuraya dip yapmıştık ve yukarı doğru hareketimiz düzeltmesini yaptı arkadaşlar iki gün boyunca. Bakın yaklaşıyorum oraya, iki tane e, doji veya ters kuyruklu e, yıldız şeklinde bir e, mum formasyonu oluşmuştu ve burada da bin yedi yüz otuzların üzerinde çık, e, bizim kapanış gelmiyordu. Düzeltmesini yaptı. bin yedi yüz on beşlere kadar inebiliriz demiştik. bin yedi yüz e, en düşük yirmi birlere kadar geldik. Ama ondan sonra toparlama gelerek arkadaşlar düzeltmesini yaptı. Şimdi daha temiz bir şekilde göstereyim size. Bakın burası yükseliş hareketi, düzeltmesi bin yedi yüz yirmilere kadar ve yoluna devam ediyor. Yani e, biz yeni hedeflerimize doğru gidiyoruz. Yeni hedefimizin e, sıkıntılı noktasında ben size söylediğim gibi arkadaşlar burada bin yedi yüz kırk yediler. bin yedi yüz kırk yediler kırk sekizleri geçersek o zaman altının onsu iyice öne açılacak ve asıl hedefi olan kısa vadede bin yedi yüz elli beşleri e, hedefleyecek ve burada da e, ikili tepeye veya şöyle de bir çanak oluşumunu e, oluşturabileceğiz veya şöyle paralel kanalı çizdiğimizde uzaktan da baktığınızda e, iki tane e, çanak oluşuyor. Biz buna aslında ne diyoruz arkadaşlar? Bazılarınız biliyordur. W formasyonu oluşmuş olacak bin yedi yüz elli beşler noktasında. Ne zaman erişebiliriz arkadaşlar bu noktaya derseniz dokuz Nisan tarihine kadar bin yedi yüz elli beşler civarına gelmemiz burada muhtemel gözüküyor. Peki ondan sonrası eğer orayı kırarsak neler olabilir diye sorarsanız öncelikle oranın üzerinde bir kapanış yapmamız gerekiyor ki o zaman daha üst noktalara bin sekiz yüz otuzlara doğru bir hareket söz konusu olabilir. Burada asıl direnç olacak nokta şöyle yine bizim hatırlarsanız ana direncimiz burası, çünkü bakın büyük resme bakarsanız bizim e, iki binlerden beri gelen ve bize asıl direnci oluşturan çizgi burası. Ve bu çizgiye doğru hareket ettiğimizi varsayarsak kırılım noktasına bunu koyduğumuzda e, o noktanın da üzerine çıktığımız için belki burası o kadar kolay gelmeyebilir. E, bizim dolayısıyla birazcık daha gerçekçi hedefler koymamız gerekiyor. Bu gerçekçi hedefler arasında da yine şöyle bir bakarsak şu tepe noktasından dip noktasına çektiğimizde karşımıza çıkan noktalar bin yedi yüz doksanlar, bin yedi yüz seksen sekizler olarak karşımıza çıkıyor ve buralar e, bakın burası bir dip noktası, önemli bir direnç olacaktır bu. bin yedi yüz elli beşler eğer aşılırsa karşımıza çıkacak nokta. Yine burasının da on beş Nisan tarihleri civarında gelmesi mümkün olabilir. Yani bizim senaryo çerçevesinde bakın şu kanalı e, kırdık ve şu yatay hareketi de eğer kırarsak W şeklinde bin yedi yüz elli beşler bir miktar kar satışı ve sonrasında da bin yedi yüz seksen beşlere on beş Nisan tarihine doğru gelmemiz söz konusu olabilir. E, gram bazında tabii ki e, bunu hesaplamak gerekiyor. Çünkü ons çarpı dolar fiyatı gram e, fiyatını e, bize veriyor. Dolayısıyla e, doların ne olacağını bilmek lazım on beş Nisan tarihinde.
Varsayalım ki doların fiyatı sekiz yirmi beş olsun. bin yedi yüz seksen de bizim Nisan ayında on beş Nisan'da civarında böyle bir ons fiyatı olsun. otuz bir nokta bir gramı böldüğümüzde dört yüz yetmiş ikiler dört yüz yetmiş bölgesi e, hayal değil diye düşünüyorum arkadaşlar. Birazcık orta vadeli bir analiz baktığımızda e, bu durum gerçekleşebilir. Bizim takip edeceğimiz noktalardan birincisi bin yedi yüz kırk sekiz ve sonrasında da bin yedi yüz elli beşler. Bu bölgede bir miktar zorlanabiliriz ve sonrasında da şu W'nun birazcık e, alt kulbu olabilir veya şuradaki gibi bir hareket e, olduktan sonra yoluna devam edebilir veya trend kırılırsa o zaman üçlü dibe doğru gideriz. Bu e, çok zaten iyi olmaz arkadaşlar. Daha da alt noktalara doğru hani bin altı yüzler bin beş yüzlerde gelme ihtimalinin olması için e, bizim burada e, kabaca onu da söyleyeceğim şimdi. bin yedi yüz otuzlar muhtemelen arkadaşlar. Evet, bin yedi yüz otuzlar otuz üçler bölgesinin altında bir kapanış yapmamız gerekiyor ki biz e, yeniden düşüş trendine ons bazında gelelim. Yani biz bin yedi yüz otuz dolar üzerinde kaldıkça ons bazında sıkıntı yok arkadaşlar. Düzeltmemizi de yaptık. Bakın şöyle e, nereden bin yedi yüz otuz sekizlerden e, bin yedi yüz yirmi birlere geldik ve tekrardan yolumuza devam ediyoruz. Yani hareket şöyle davranmaya devam ediyor. Düzeltme, yükseliş hareketinin başlangıcı e, alt noktadan bin altı yüz yetmiş beş, bin yedi yüz onda bizim analiz sistemi sinyal verdi. bin yedi yüz otuz sekize gittik. bin yedi yüz yirmi bire düzeltmesini yaptık ve şu an bin yedi yüz kırk sekiz ve bin yedi yüz elli beş hedeflerini verdik sizlere arkadaşlar. dokuz, dokuz Nisan tarihinde bin yedi yüz kırk sekiz ve sonrasında da arkadaşlar bin yedi yüz elli beşleri de on beş Nisan tarihinde görülme ihtimalinin olduğundan bahsettik arkadaşlar. Yine yatırım tavsiyesi değil, tamamen senaryo gereği. Peki ons sinyal tablosunu gösterelim. Ons altın sinyal tablosunda bin yedi yüz ondan yükseliş başladı diye analiz sistemimiz e, burada uyarı verdikten sonra yatırım tavsiyesi olmalar eğitim amaçlı burada da bin yedi yüz kırk beşlere kadar şu an gelmiş durumdayız. Peki gram tarafına geçtiğimizde biraz karışık bir durum var arkadaşlar. Dün e, çok büyük ihtimal biz gram sayfasını açalım öncelikle. Çok büyük ihtimal arkadaşlar burada e, dört yüz elli üç seviyesinden düşüş trendi teyitlenecek demiştik. Dünkü kapanışla beraber dört yüz elli bir buçuklardan kapattık ve dört yüz elli üç buçuk seviyesinden biz düşüş trendine girdiğimizi sizlere söylemek zorun, do, durumundayız arkadaşlar. E, bu durumda e, harekete baktığımızda ben açıkçası dört yüz kırk dörtlerin gelme ihtimalinin olduğunu, dört yüz kırk altıların ve dört yüz kırk dörtlerin gelme ihtimalini düşünüyordum. Çünkü e, burada biz Aşağı doğru hareketlerde dikkat edin. Şöyle bir yatay hareket içerisinde hareket ediyorduk. Bakın burada dört yüzlerden dört yüz elli altılara çok sert yükselmiştik. Ve burada da yatay bir hareket içerisinde, yani biz şurası direk ve burası da yatay bir flama hareketi içerisinde hareket ediyorduk. Ve burada üst noktada dört yüz altmışlar, alt noktada da dört yüz kırk dörtler gözüküyordu. Ve dört yüz elli üçlerin altında bir kapanış olmasıyla beraber ve benim kendi analiz sistemim içerisinde değerlendirdiğimde burada hareketin e, zayıfladığını ve düşüş trendi içerisine girdiğimi gördüğün, gördükten sonra arkadaşlar tamamen analiz sistemine, sistemime bağlı kalarak arkadaşlar burada ben yeniden e, buradaki iğne hareketlerine baktığımda bakın burası e, alıcı olan bölgelerin gösterildiği nokta ve burada da ayrıca zayıf bölgeler olarak karşımıza çıkıyordu. Yeniden bu zayıf bölgelere dört yüz kırk altılara ve dört yüz kırk dörtlere gelmemizi açıkçası ben bekliyordum ama buradaki dolardaki hareket tekrardan yukarı döndü ve ons da destekleyince dört yüz elli üç bölgesinden aynı şekilde burada stop loss da çalışarak arkadaşlar yeniden yükseliş trendine girmiş durumda. Ancak burada yatay hareket olduğu için arkadaşlar buradaki hareket veya dünkü düşüş hareketi çok sınırlı kaldı. dört yüz elli üçten başlayan düşüş hareketi dört yüz kırk dokuzlara kadar gelebildi. Burada da şimdi yükseliş hareketinin başlaması buradaki hareketi yine çok büyük bir harekete dönüştürmeyebilir şimdilik en azından arkadaşlar. Çünkü yatay hareketin üst noktası dört yüz elli dokuzlardan geçiyor. Bugün gördüğümüz en yüksek nokta dört yüz elli sekizlerden geçiyor kabaca. E, demek istediğim şu arkadaşlar, biz şöyle bir yükseliş hareketinde düzeltme içerisindeyiz. E, formasyon gereği alt noktada dört yüz kırk dörtler var. Üst noktada ise dört yüz altmışlar var. Burada orta noktada da e, hareketin dört yüz elli üçler olarak e, çizgiyi çizersek dört yüz elli üç. Bu seviyenin altında e, bizim kabaca dokuz T L'lik bir bant var. Üst tarafta da sekiz T L'lik bir bant var. Zaten hemen hemen de orta nokta içerisinde geziniyoruz. Dolayısıyla biz burada çok sert yükseliş trendinden veya çok sert bir düşüş trendinden bahsedemeyiz. Ve dikkat edin, ortalama çizgileri e, burada çok sert yukarı doğru giderken veya düşüş hareketlerinde çok sert aşağı giderken buradaki trend çizgilerine baktığımızda, ortalama çizgilerine baktığımızda pardon arkadaşlar, e, yatay bir seyir içerisinde devam ediyoruz ve hafifçe bir yukarı hareket var ama çok güçlü olduğunu söyleyemem. dört yüz elli dokuz dört yüz altmış bölgesinde bir sınırlama var. Ayrıca alt bölgelerin e, desteklerinden bir alt destek oluşturduğumuzda formasyonu aslında şöyle bir hale de büründürebiliriz. Buradaki yine yapıyı biz geometrik bir oluşuma çevirdiğimizde karşımıza çıkan büyük bir üçgen karşımıza çıkıyor dikkat ettiyseniz. Ayrıca bunu beş saatlik grafikte de görebiliriz. Bakın beş saatlik grafiği açtığımızda bakın burası bir tepe noktası.
Ve alt noktaları birleştirdiğimizde de yine şöyle bir yapı çıkıyor karşımıza. E, varsayalım ki bu noktayı almayalım. Bir alt noktadan aldığımızda bakın burada da yine farklı bir üçgen yapısı karşımıza çıkacaktır. O yapıyı da birleştirirsek e, böyle bir formasyon karşımıza çıkıyor. Ve ayrıca da burası üçgense burası da direği arkadaşlar. Direkt bayrak formasyonu karşımıza çıkıyor. Yine bunu da birazcık küçültürsek karşımıza çıkan yapı bu. Dolayısıyla burada dört yüz altmışlar ve alt tarafta da beş saatlik bazı alırsak bizim bir süre daha arkadaşlar burada gram altın tarafında dört yüz elli bir alt taban, üst tarafta da dört yüz altmışlar şeklinde birkaç gün daha e, sürüklenmemiz söz konusu olabilir bu şekilde arkadaşlar. Bunun ne zamana kadar süreceğini sorarsanız dokuz Nisan tarihini arkadaşlar vermek istiyorum size. Yine dokuz Nisan tarihinde de ons altında bin yedi yüz kırk sekizler olabilir demiştik. Şöyle bir hesap yapalım. bin yedi yüz kırk sekizler olursa ons altın. Peki e, dolar da sekiz yirmi üç olsun arkadaşlar. Bölü otuz bir nokta bir. E, dört yüz altmış ikiler çıkıyor. Peki e, dolar birazcık daha aşağıdan olursa sekiz on sekiz çarpı bin yedi yüz kırk sekiz bölü otuz bir nokta bir dört yüz altmış. Evet, yani biz sekiz veya dokuz Nisan tarihinde, tarihi de söyleyelim. E, Perşembe Cuma günü arkadaşlar yeniden dört yüz altmış T L'leri görebiliriz. Bu durumda da e, ons altında bin yedi yüz kırk sekiz, sekiz on sekizde bizim dolar tarafında olursa dört yüz altmış rakamını Cuma günü erişeceğiz diye e, düşünüyorum bu durumda. Yani artık burada sinyal vermek birazcık sağlıklı olmuyor. Çünkü demin bahsettiğimiz gibi burada trendin genel oluşumuna baktığımızda yapı olarak burada hem alçalan üçgen hem de şuradaki yatay hareketi birleştirdiğimizde iki tane formasyon var. Biri buradaki dar kanal ve geniş banttan baktığımızda da şöyle bir üçgen, yükselen üçgen formasyonu var. Yani şöyle bir hareket var. Ayrıca şuradan da kesik attığınızda burada da bir e, yatay kanal içerisinde kaldığımızı görüyoruz. Tabii ki bunun da bir sonu olacak. Bunun sonunun da kabaca arkadaşlar e, dokuz on e, veya dokuz on demeyelim çünkü onu e, pazara geliyor. dokuz Nisan veya on iki Nisan tarihinde artık yönümüzün belli olacağını, dört yüz altmışların yukarı kırılmasıyla beraber burada daha büyük hedefler. Önce dört yüz altmış altılar, sonrasında da dört yüz yetmiş ikileri dikkat ettiyseniz demin hesaplamıştık. Oralarında gelmesi söz konusu olabilir. Orası da ne zaman gelebilir arkadaşlar? on beş Nisan'dan sonra bir potansiyel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sizlere bu şekilde anlatabilirim. dört yüz elli dörtlerin üzerinde kaldıkça gram altında e, bu ufak yükseliş trendinde sıkıntı olmayacaktır. Şimdi ons sinyal tablosuna, ons altın sinyal tablosuna Demin bakmıştık, gram sinyal tablosuna da geçiyorum arkadaşlar. Burada dört yüz elli üçten dün düşüş olarak e, sinyalimizi yazmıştık. dört yüz kırk dokuzlara kadar geldik. Yeniden çok ufak bir yine yükseliş trendi içerisine girdiğimizi e, biz analiz sistemimize bağlı olarak girmek zorundayım arkadaşlar. E, şöyle yanına da parantez içinde yükseliş trendinin hafif olduğunu, yatay olduğunu daha doğru yazarsak, daha doğrusu yazarsak arkadaşlar daha mantıklı olarak e, açıklayabiliriz. Çünkü burada dediğimiz gibi e, hareketin alt noktalarını kabaca birleştirdiğimizde bakın e, açılış ve kapanış noktalarını burada da açılış ve kapanışları birleştirdiğimizde sadece bugünü saymazsak arkadaşlar gördüğünüz gibi oldukça yatay bir hareket mevcut. E, bunu da kaydediyorum. Yine önümüzdeki günlerde e, değerlendirmesini yapacağız. Peki özetimizi yapabiliriz artık. E, dünkü duruma göre tekrardan güncelleme yapalım. Evet. Ons altın düzeltmesini yaptı ve yükseliş trendine devam ediyor. bin yedi yüz otuz üzerinde kaldıkça, bakın koşulumuz bu. Dün bin yedi yüz on sekizde. Destek dirençleri yazalım tabii ki. Destek burada bin yedi yüz yirmi beş, bin yedi yüz yirmi, bin yedi yüz on beş, e, direnç noktaları bin yedi yüz kırk bir, bin yedi yüz kırk beş ve bin yedi yüz kırk sekiz ve sonrasında da bin yedi yüz elli beşi e, ani hareketlerde görebiliriz arkadaşlar. Peki gram altında e, dün dört yüz elli üç buçuktan düşüş trendi başlamıştı. Yatay bir düşüş trendi gerçekleşti. dört yüz kırk dokuzlara kadar geldik. Bugün ise tekrardan dört yüz elli üç seviyesinden yükseliş trendi başladı. Ancak bu yükseliş trendi şu an zayıf bir trend içinde. Zayıf bir yatay trend içinde diyelim arkadaşlar. Doğrusu bu. Ee, biz altında dokuz on iki Nisan'a kadar, yani nasıl diyelim arkadaşlar, Cuma ve veya pazartesine kadar diyelim. dokuz on iki orası oluyor. Ee, dört yüz altmış ile dört yüz elli bir arasında gidip gelebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. E, ani bir haber gelmezse. Peki destek noktalarına baktığımızda burada dört yüz elli üçler bizim için önemli yine destek. E, şunu da yazmamız gerekiyor. dört yüz elli dört üzerinde kaldıkça yatay yükseliş trendi devam eder. Destek dirençleri tabii ki yazalım. dört yüz elli üç, dört yüz elli, dört yüz kırk altı, dört yüz kırk dört yine dünkü bahsettiğimiz noktalar. Direnç noktasında dört yüz elli beş var, dört yüz elli sekiz var, dört yüz altmış iki, dört, pardon dört yüz altmış, dört yüz altmış iki de uzak tarafta yazabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde de e, hem ons altını hem de e, gram altını şimdi e, özetlemiş olduk. E, şu yazıyı da birazcık düzeltirsek e, iyi olacaktır diye düşünüyorum. Alt tarafa atarsak bunu da alta atmamız lazım. Oldukça uzun bir yazı olmuş. Evet arkadaşlar, bu şekilde özetimizi yaptık. Yarın sizlerle beraber yine kısa vadeli durumu özetleyeceğiz. Teknik analiz eğitimimiz konusunda bilgi almak isterseniz arkadaşlar sol alttaki bir mail adresimiz var. Oraya mail atarsanız sizlere otomatik cevap gelecektir. Hoşça kalın, iyi akşamlar.